Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Z B K yapacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Z B K oynayacağız.
Yani kısaca açılımı bilmeyenler için zile basıp kaçmak arkadaşlar. Şimdi bizim kendi mahallemizde bir tane gözümüze bir bina seçeceğiz. O binaya zile basıp kaçacağız. Ondan sonra başka farklı yerlere de basacağız. Ama şu an arkadaşımın kanalında ben yönetiyorum şu an. Nedense acaba? Şu anda kameraman. Şimdi yanında da Selim var.
Fahyu.
Evet arkadaşlar, ben Selim. E, Berat'ın dediği gibi zillere basıp kaçacağız kendi ortamımızda. Bir sürü bina var ama inşallah yakalanmayız. Şöyle çek.
Hangisini seçeceğim? Şu an ilk başta gözümüze Ihlamur Apartmanı. Yani şu tam önümüzdeki bina.
Yani şu. Beyler hadi gidiyoruz.
Şurası arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Ben Tunahan.
Hemen başladım.
Kanka sen arkadan gel bence.
Video kapat, video kapat, tamam dur, video kapat, video kapat, video kapat. Evet arkadaşlar şimdi şimdi binamıza geldik.
Evet arkadaşlar.
Hani hani adam orada yürüyor.
Ee, beyler
Arkadaşlar arkadaşlar şu an adam bizi görüyor zaten.
Kayıt. Sesli.
Şu üst tarafta bizi adam gördü. Bu adamı niye çekiyor?
Sus.
Adam gördü mü? Ar- arkadaşlar adam şu an kapıda mı? Yok, adam içeri girdi.
Gitti.
Ama bizim ne yap bir şey bir şey yapacağız sandı. Hırsızlık falan gibi sandı da. Ama adam dışarı çıkarsa söyleyeceğiz. Başka çare yok.
Bir.
Şimdi e, zile bas.
beyler İnşallah dedik de.
Bence bu bina bence bu binayı seçmek. Başka bina. Yürü yürü şu taraftan yürü.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey gözü göremiyorsunuz ama e, yeni bir bina seçmeye çalışıyoruz. E, Selim e, şuralar falan, ya şurası, şurası da olabilir. Şu ilerlerdeki binalar olabilir. Şimdilik durduruyorum.
Arkadaşlar şu an biz başka tarafa gitseydik diye karar değişti. Hem adam gördü. He, arkadaşlar başka bir yere geçtik şimdi. Aa, adam gördü. Hem de şimdi orası olmaz. Yani başka bir sıkıntı yok. Şimdi oradaki millet birbirini tanıyor. Şimdi biz de şu binayı kestik. Şimdi gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar şimdi biz yanımızdaki binayı kestik gözümüze.
Arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar, arkadaşlar şu an bu yanımızdaki binayı kestik. Şimdi eğer kimseye yakalamazsak en son bir kez basacaktık, şu alt kattaki abla bizi gördü.
Beyler, beyler. Şimdi beyler neden böyle yaklaştık? Ee, sesimiz şeyi incele, inceltelim.
Çünkü fazla ses çıkmasın.
Buraya ben basacağım. Yanımda da Berat olacak. Beyler artık ne yapacağız? Gel.
Aynen yürüyelim.
Bekle bekle.
İki, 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 iki.
Tamam, iki. İki. Bak. Çek Tunancığım. Çek. Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Düğmeyi de çek. Oynuyor.
Ar- Arkadaşlar şimdi ikinci numaraya bastık.
Kayıt.
Neden? Çünkü o ikinci numarada bir tane avla var. Bir kez basacak diye yakalanmıştık. Sonra kaçtık. Şimdi bir şey
Ee, beyler bir Berat sözünü göstereyim, kusura bakma da.
bir şey olmaz.
Biz bundan e, eski yani iki hafta falan mı oldu bilmiyorum ama.
Bir ay falan oldu.
Yani e, beyler Tuna'nın telefonu vardı böyle arkadaşım yani kameraya çekenin. Onun telefonu vardı beyler. Çekiyorduk beyler, ikide bir maksimum doldu falan diyordu. Diyelim Tunan da dedi, Tunan da dedi salı günü C beş gelecek dedi.
Yani kotası azdı.
Meğersem C yedi gelmiş. Beyler saklanma yerimi, beyler saklanma yerimi
Selim bir ben de yere baktı. Hadi saklan dur dur. Cam
Çek onu.
Onu dal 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 dal. Dur lan amına koyayım.
Bok amına koyayım.
Kesinlikle gözükmüyor.
<laughs> Kesinlikle kesinlikle.
Kaldırın lan. Oh. Bak çıksana. Bir dakika çıksana bir.
Arkadaşlar.
Bak bakalım.
Berat.
Ha. Arkadaşlar şimdi bir kez şimdi ben buraya içine gireceğim. Video sonlandıracağız. Tut Selim kafayı. Ananı s- Ah.
Gir. Ka kafanı kafanı.
Bir dakika dur dur dur. Dur. Gel lan.
Aynen pis,
Heh.
Ben de yaptım ki.
pis yer. Burası burası temiz.
Ma.
Biz oraya oturduk, oraya aklımızı koyduk.
Otur. Kömür plastik çubuklu.
Kan kapıyı da kapatacağım. Aklımda kalktım. İyi.
Akdeniz. Dur dur dur. Sığmıyorum dur.
İyi.
<laughs> Oğlum kafam.
Kafanı.